Kıbrıs Girne'deyiz, Natalie Güzellik Merkezi'ndeyiz ve Natalie Hanım'ın yanındayız. Ve Natalie Hanım bize neler yaptığını anlatacak. Merhaba Natalie Hanım.
Merhaba.
Anladığım kadarıyla daha çok hanımların en çok ilgisini çeken şeylerden birisi zayıflama, selülit bakımı, bunları uyguluyorsunuz.
Evet, bizim A'dan Z'ye yani tüm uygulamalar hem yüz bakımı hem vücut bakımı, tırnak, kuaför bölümü de mevcuttur.
Her şey yapıyorsunuz burada. A'dan Z'ye geldiğimiz zaman Natalie Güzellik Merkezi'ne saçınızdan, tırnağınızdan, ayak bakımınızdan, vücut bakımınızdan özellikle lazer de var sanırım.
Evet, lazer bu sene yeni teknoloji bir lazeri başladık. Acısız ve hemen adadan sonra gibi bir çıkmış durumu var. Yani çok rahat %85 kılı tamam ve çözüm bulunur. Yani bu sene başladık ve müşteri çok memnunlar.
%100 değilse de %85 kılı yok ediyor diyorsunuz.
Hiçbir lazer %100 garanti vermiyor.
Peki özellikle hanımların bence en çok merak ettiği şey lazer yaptırdıktan sonra güneşle olan temassal durumunu merak ediyor. Mesela lazer leke yapar diye bir bilinir ya. Bu lazerin özel bir ayrımı var mı ya da bu tarz bir şeye etkisi olmadığını iddia edebilir misiniz?
Herhangi bu tür bir uygulama yaz döneminde kapalı alanda uygulanabilir ama güneşi gördüğü zaman da 2 hafta sonra anca denize girebilir ve güneşi görebilir. Ama güneş koruyucu kullandığımız an yani hiçbir sorun yaşamıyorlar.
Yani 2 hafta sonra gayet güneşlenebilir, denize girebilir ve sadece koruyucu kullanması gerekiyor. Zaten normal şartlarda da güneşe çok maruz kalmamak gerekiyor. Uygulamalarınızın içerisinde cilt bakımı var ve protez tırnak var. Özellikle protez tırnak, tırnaklarını <laughs> yiyenler için efendim, ben yemiyorum ama bir dönem ben de kullandım. Çok büyük bir kolaylık protez tırnak.
Bizde bizim felsefe ve salonumuz yani Natalie Beauty Institute'un felsefe güzellik sağlıktır. Yani onun için tüm uygulamalar daha çok sağlık bölümde yani bakarız. Özellikle tırnaklar mesela şu anda moda tırnak, protez tırnaklar, onu da yani isteyen kişiyle uygulanıyoruz. Ama bir tane daha yeni uygulama var, biyojel sistemi. Törpülemeden tırnağı hem uzatabiliriz hem de kalıcı özelliği var. Yani kalıcı ojeden daha güzel görünür. Öyle bir mevcut bir uygulama da var.